Şimdi dedim ya tırnak içinde bir demokrasi arayışı olacak mı CHP içerisinde yoksa tek adam dönemi son mu bulacak? Bunlar konuşuluyordu. Aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun hep AK Parti'ye ve iktidara yönelik eleştirileri kendi içerisinde zaman zaman bazı isimlerden de dillendirilmeye başlandı ve açık açık artık koltuğu bırak, istifa et, gitmelisin, beceriksizsin, başaramadın. Yani olması gereken nezaket çerçevesinde tüm cümleler sarf edildi ama gördük ki MYK'da tüm üyelerin istifaları alındı. Partiyi, örgütü kendine bağladı. Şimdi de Sayın Öztürk kongre sürecini bugün itibariyle başlattık dedi. Çok merak ediyorum. Yani CHP hani hep diyor ya ülkeye demokrasi getireceğiz de kendi partisi içerisinde demokrasi arayışları olacak mı yoksa cidden artık Kılıçdaroğlu CHP içerisinde demokrasiyi bulabilmek tamamen zorlaşacak mı? Bundan sonra CHP'de demokrasiyi biraz zor mu görürüz? Koltuğunda kaldığı sürece.
Cumhuriyet Halk Partisi zaten artık bir kliğin örgüt içinde hakim olduğu bir parti olmuştu. Cumhuriyet Halk Partisi zaten aldığı ve yıllardır yükseltemediği o 20-25'lik bandını da bütün renkleriyle örgütüne yansıtan bir parti zaten değildi.
Hı hı.
Burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyguladığı katı bir politika vardı. Zaten hatırlayın, BaBaLa TV'de bir örgüt mensubu dedi ki ben artık dedi burada olduğumdan farklı bir mezhebin mensubuymuş gibi hareket etmek durumunda kalıyorum. Beni de zaten öyle zannettikleri için yönetime aldılar. Burada çok komitacı bir anlayış var noktasında bir şikayette bulunmuştu.
Hı. Hı hı.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi zaten örgütünü dışarıya çok açmayan, kapalı devre çalışan bir sistemi iyice kapattı.
Hı.
Yani artık bu işe güvendiği bir aracı bile koymuyor Kemal Kılıçdaroğlu. Güvendiği bir aktörü bile örgüt noktasında sorumlu kılmıyor. Ya ne diyor? Ben bu işi doğrudan alacağım diyor.
Hı.
Ve hiçbir pazarlığa müsaade etmiyor. Tamamen kendine biat eden, hatta ne yazık ki ehil de olmayan, çok da böyle CV'si de göz doldurmayan, siyasette de tanınmamış aktörleri aldı, partinin en tepesine koydu. Burada kendi koltuğunu garanti altına almak için ciddi bir mücadele vereceği ve daha da ekipçi, dar kadro anlayışıyla hareket edeceği ortaya çıkıyor. Ben HDP meselesiyle ilgili çok küçük bir ekleme de yapmak istiyorum CHP'ye dönmeden.
Tabii.
O da şu. Bakın özellikle HDP için hep ne dediler? Anahtar parti olacak.
Evet, kilit olacaksın.
Ve Türkiye'deki seçimlerin kaderini HDP belirleyecek dediler.
Kazananını belli edecek deniyordu.
Bu,
HDP öyle bir parti diyorlardı.
evet öyle demişlerdi.
Hı hı.
Bu parlamenter sistemdeki çok parçalı siyasette kategorize edilmiş sosyal kesimlerin ve onların siyasal temsilcileri üzerinden yürütülen pazarlık ezberiyle hareket edilen bir anlayıştı. Bakın Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde oy verme davranışı çok başka. Parlamenter sistemde her parti müstakil olarak seçime giriyordu.
Hı hı.
Kimse bir araya gelmenin sorumluluğunu veya yıpranmışlığını yaşamadan seçimlere giriyordu. Ortaya çıkan oy üzerinden bir aritmetik birlikteliğe gidiliyordu ve o birliktelik kurulurken seçmenin müdahil olma şansı yoktu.
Hı hı.
Ama bu sistemde siz bütün birlikteliklerinizi seçim öncesi ortaya koymak zorundasınız. HDP maksimalist taleplerini dayattı. Dedi ki ben anahtar partiyim, Öcalan serbest kalacak, özerklik gelecek, CHP bizim istikametimizden çıkmayacak dedi.
Hı hı.
Ve hem birlikte olduğu partilerin olası bir yükselişini engelledi. Hem kendi oyunu kaybetti, hem de bu şımarıklığı yüzünden varsa da anahtar parti olma ihtimali olma imkanı ortaya çıkmadı. Ama bakın Milliyetçi Hareket Partisi kendisinden daha büyük bir partiye eklemlenmenin sorumluluğuyla hareket etti. Asla maksimalist taleplerde bulunmadı. Her zaman çözümün güçlü bir ortağı olarak bir profil sergiledi. Ve bakın hem parlamentoda hem aldığı oy oranıyla en belki illa bir anahtar parti arıyorsak bu Milliyetçi Hareket Partisi olur. Bu da ne demek? Bu da şu demek. Siz bu hükümet sisteminde, bu %50+1 sisteminde, bu parlamento seçimlerinde sadece müstakil olarak oylanmıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz birliktelikte ne anlam ifade ettiğinizle beraber de oylanıyorsunuz. Bu anlamda bu iki parti örneğini vermek istedim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin son MYK'sı özellikle yerel seçimlere giderken Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine rakip çıkabilecek her türlü aktörü çok katı, acımasızca tasfiye edeceğini gösteriyor.
Hı.
Zaten bu bir geçiş dönemi MYK'sı olmadığı.
Bu gücü nereden alıyor peki Emre Cemil Bey? Yani organ dediğiniz o örgüt yani delege mi diyeceğim ya da işte hani hep bir 10 Aralıkçılar vardır derler ya, oradan mı alıyor?
Bu gücü şuradan alıyor. Bir kere az önce bir... Evet.
Hani o.
Bu delegeleri tamamen bir klik mantığıyla dizayn ettiler.
Hı hı. Hı hı.
İkinci husus, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmak gibi bir derdi, partiyi açmak gibi bir derdi yok.
Hı.
Mesela AK Parti gibi büyük bir partide dar bir kliğe bu kadroları emanet edemezsiniz. Niye? %50 artı 1 almak gibi bir durumunuz var.
Doğru.
Dolayısıyla bu da kadrolardan geçer ki söyleminize ve politikanıza yansısın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir böyle bir derdi yok. İki, ne yazık ki tabanını Erdoğan karşıtlığıyla konsolide etmeyi ve irrasyoneliteyle zehirlemeyi öyle bir başardılar ki ne yaparsak yapalım oy kaybetmiyoruz gibi bir anlayışları söz konusu oldu, arttıramasak da.
Hı.
Mesela bakın Konya'da bizim en yüksek oy aldığımız kalemiz diyeceğimiz yerlerden bir tanesi. Seçmen bir icraatımızı beğenmesin, atıyorum listemizi beğenmesin, bir politikamızı beğenmesin, hemen oylarımıza yansıyor.
Evet.
Ama ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle Kadıköy gibi, Beşiktaş gibi,
İzmir'de gördük yani İzmir'deki listeyi gördüğümüzde hani çıkan oyu ben evet.
ne yazık ki bazı ilçelerinde ve büyükşehirde bu sorgulamaya neden olabilecek bir oy düşüşü yaşanmayınca işte Kemal Kılıçdaroğlu'nda tıpış tıpış geleceksin psikolojisi hakim oluyor ve bu sefer diyor ki ben burada her türlü naneyi yerim, kimse de bana bir şey diyemez.
Hı. Hı.